Mesele bizim için Tayyip Erdoğan değil. Bunu hala anlamadılar. Mesele bizim için Tayyip Erdoğan olduğundan dolayı biz Tayyip Erdoğan'ın yanında durmuyoruz. Tayyip Erdoğan bizim meselemizin yanında durduğu için biz Tayyip Erdoğan'ın yanındayız. Necip Fazıl Kısakürek merhumun çok güzel bir sözü. Diyor ki gayemiz şahıs değil, şahısta tecelli eden dava. Bazen iş şahısları geçer. Şahısta bir dava tecelli eder. Kader alır getirir. Osmanlı'nın hani Tanzimat'tan bu tarafa diye düşünürsek iki yüz elli sene sonra Türkiye'nin kaderini Ümmeti Muhammed'in kaderiyle bir kavşakta buluşturur. O kavşak şöyle bir kavşak. Türkiye savrulursa Ümmeti Muhammed başka bir yere savrulacak. Türkiye toparlarsa Ümmeti Muhammed başka bir yere toparlayacak. Şimdi tam böyle bir denklemin içerisine Allah bir de şahıs kattı. Bu kavşakta Türkiye'nin kaderi var, ümmetin kaderi var, Recep Tayyip Erdoğan'ın kaderi var. Bu üçü kesişti.
Eyvallah.
Bizim Tayyip Erdoğan'ın yanında dururken dert ettiğimiz şey onun şahsı değil, onun şahsında böylesi bir kader hamlesiyle davaların davasını tecellileştiren Allah'ın derdinin yanında durmak. Allah Recep Tayyip Erdoğan'a ömür verdiği müddetçe Recep Tayyip Erdoğan'ın derdinin ve davasının yanında.